Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, bugün de e, teravih namazını sormak istiyoruz. E, çünkü Ramazan-ı Şerif gelince yaptığımız ibadetlerden birisi de teravih. E, dolayısıyla teravih ramazan Şerif ayına mahsus bir ibadet midir? Önce ondan bahsedebilirseniz seviniriz. E, bu e, nafile bir ibadet ama yine cemaatle yapılabiliyor mesela. E, kadın erkek herkesin kılması gerekir mi? Herkese mi e, sünnettir? E, kılınmazsa kaza etmek gerekir mi? E, bunları anlatabilirseniz seviniriz. Teravih namazı Mustafa Bey de ifade ettiğiniz gibi Ramazan ayına mahsus bir ibadettir. <laughs> Başka zaman değil. E, hatta kitaplarda anlatırken Allah Teala çok büyük nimetler ihsan etti. Ramazan-ı Şerif ayında oruç tutmayı emredince Hazreti Ömer radıyallahu taala hazretleri Allah Teala'nın bu nimetine teşekkür ve şükretmem lazım diyerek her gece 20 rekat namaz kılmaya başlıyor. Eshab-ı kiram bunu işitip görüyor. Onlar da beğeniyorlar ve Resulullah Efendimiz'e arz ediyorlar. Diyorlar ki Ömer bin Hattab radıyallahu anh böyle kılıyormuş. Yani şükür için Ramazan-ı Şerif'te yatsı vaktinde. Ve e, durum Peygamber peygamberi bildirince o da beğendi. Cebrail aleyhisselam gelip peygamberimize bildirdi ki Cebrail aleyhisselam. Allah Teala Ömer'in ve hesabının yaptığı bu ibadeti kabul eyledi. Onda hatim okuyanları cennete koyacağına, onlardan razı olacağına söz verdi. Ha bitti. Hani ya e, ben uydurma. Uydurma mı? Ya uydurma yani. Cebrail Aleyhisselam da uydurdu. Peygamber uydurdu. Haşa Allah Teala da uydurdu. Bu öyle mi? Teravih sonradan çıktı filan diyorlar ya. Ha ha. İşte haşa Allah Teala, Teala yani. uydurdu. Cebrail Aleyhisselam uydurdu. Peygamberimiz uydurdu. Öyle mi? Ne ahmaklık ya. Evet, bu tüfetüs din düşmanlığı. Kitaplarda anlatırken teravih namazı erkekte kadında ikisi için de sünnettir buyuruyor. Ramazan-ı Şerif'in her gecesinde kılınır. Cemaatte kılınması sünnet-i kifayedir. Teravih namazının vakti yatsı namazından yani yatsının farzından sonradır. Tek başına da kılınabiliyor mu? Tabii, tak, tek, başına. Vitir namazı da yalnız Ramazan ayında cemaatte kılınır. Teravih namazı vitirden önce ve yatsının son sünnetinden sonra kılınır. Eee Teravih namazını iki rekatta bir selam vermek suretiyle kılmak daha iyidir. Dört meslekte de böyledir. Hatta Şafii mezhebinde e, dört rekatta selam vermek caiz değildir. Ona o namaz sahih olmuyor. Şafii Hazretleri'nin iştahına göre. İki rekatta. İki rekatta bir. Hanefi mezhebinde de evla olanı iki rekatta selam vermek. Dört rekatta selam vermek de caizdir Hanefi mezhebinde. Onun için dört dört kılınır. Dört dört kılınır. Altı i̇şte, kılınabilir mi? Hanefi mezhebinde kurtulur ama artık mekruha doğru gidiyor. Evet. Şeyde e, TGT eski binasındayken Allah Teala rahmet eylesin. O zaman İhlas Holding e, yönetim kurulu başkanı olan biz abi gözüyle bakıyorduk çalışanlar Enver abiler. E, TGT de canlı veriyordunuz ya şeyi. Iftar, <laughs> iftar programı. Biz de o programda kalıyorduk. E, i̇ftarı de yapıyorduk ve Enver abiler teravihte kıldırsın olsun işte yatsıya kadar kalıyorduk orada. E, şimdi bir de Tekeri Tepe'nde çalışan şeyde Rehbi Arvas abimiz vardı. Merhum. Merhum. O da İhlas Şubada oturuyordu, o da gelirdi. O da gelirdi bazen teravih, TGRT'ye geliyordu, işi oluyordu. E, yakın zaten. Bir gün namazı bitirdikten sonra, bir gün namazı bitirdikten sonra ee, dedi ki seni şikayet edeceğim dedi. Dedim ki Vehbi abi şi şikayet edeceğim merciyi bir öğreneyim. Ona göre tavrımı alayım dedim beni kime şikayet edeceksin? Kime şikayet edeceksin? İmam-ı Şafii Hazretleri'ne dedi. Ana ana dedi. Ben ona bir şey bekliyorsam. <laughs> Kendisi Şafii mezhebindeydi ya. Yani. Evet. Ondan iki iki. O Siz dört teker... dört kıldırıyorsunuz dört, diye. Dört dört kıldırıyorsunuz. Evet. Tekerde genel müdürü var. Bir gün dedi. Niye dedi iki kıldırıyorsun ya falan. Yani dedim böyle böyle Vehbi Arbas abi böyle dedi şikayet çekmiş. Ya dedim buranın müdürü benim dedim. Sana şikayet etse kolay dedim. Kime şikayet çekmiş dedi. İmam Şafii Hazretleri. benim gücüm elbette zor geldim. Şöyle bakardı eğer Vehbi abi yoksa dört derdi. <laughs> dört derdi. Hani mezhebi ne caiz ama Şafii mezhebi ne de caiz değil. Dolayısıyla mesela Şafii mezhebinin yoğun olduğu yerler var. Hele İstanbul kritiktir. Çok yerde Şafii ve Hanefi mezhebinde olanlar olabiliyor. Bunun için de Şafii mezhebinde olanlar da göz ederek iki rekat tabi selam vermek evla olur, iyi olur. Vitir namazı da sadece e, şeyde, Ramazan-ı Şerif'te teravih namazı kılıktan sonra cemaatte kılınabilir. Demin dediniz ki teravih namazını biz <laughs> tek başımıza kılabilir miyiz? Kılabiliriz. Şimdi Şafii mezhebinde kazaya kalan namaz borcu olan kimsenin nafile namaz kılması bu teravih namazı da, teheccüd namazı da, kuşluk, duha, evvabin namazı da dahil. ...kılması haramdır. Önce bunları bitirecek. Bunun için Şafii mezhebinde olup da kazaya kalan namaz borçlananlar... ...teravih yerine bir günlük kaza namazı kılsınlar. Cemaat de olur mu? Olmaz. Cemaat de olmaz. Ya yani kaza namazı kılsın. Ya yani Sadece Şafii değil, Hanefi dışındakilerin hepsi. Hanefi, yo. Hanefi mezhebinde de kabul olmaz. Yani hmm. Şafii mezhebinde haram. Hanbeli mezhebinde haram. şey e, Maliki'de haram. Hanefi mezhebinde de kabul olmaz. Kabul Dolayısıyla... Ha bazen aynı şekilde camiler e mahrum kalmasın diye gid e, gidilebilir mi? Gidilebilir. Hani gençleri teşvik için falan gidilebilir. E, ama onun dışında bu hususta bilmek gerekiyor. E yani, yani 20 rekatlık bir günlük e, kaza namazı kılan de kılmış mı oluyor o durumda? Evet, tabii kılmış oluyor. Yani e, bir günlük kaza e, çünkü Ramazan ayında kılıyorsun onu ve yatsı vaktinde kılıyorsun. Hı. Teravihin vakti de orası. Teravihin vakti orası. Şimdi hadis-i şeriflerde allah Teala size Ramazan orucunu farz, gecelerini ihya etmeyi sünnet eyledi. Ramazan ayında imamla beraber kim 20 rekat teravih namazı kılarsa cennette ona bir köşk verilir. Her köşkün büyüklüğü bir aylık yoldur. Ramazan ayında 20 rekat teravih namazı kılanın 20 bin günahı affolur. Mealinde hadis-i şerifler de aynı şekilde bitiriliyor. Ve e, teravihe, e teravih namazına e, başlamadan önce okunacak duada e, Sübhane mülkü vel melekûz, Sübhane zil azzeti vel azameti vel cemal vel celal vel ceberûd, Sübhane el melikil mevcud, Sübhane el melikil ma'bud, Sübhane el melikil hayyillezî la yenamu ve la yemûd, Sübbûhûn kuddûsûn Rabbûnâ ve Rabbûl melâiketi ve ruh. Bu okunduktan sonra teravihe başlar. Ee, işte e, teravihe başlanır. Bu doğu evet. sonra. Tabi buraya kadar okundan sonra merhaba denir. Merhaba hoş geldin. Merhaba merhaba ya şehri Ramazan. Merhaba merhaba ya şehre'l el bereketi vel gufran. Merhaba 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 ya şehre'l el bereket tesvi ve tehlil ve zikri ve tilavetil Kur'an. Evvelhu ahirhu zahirhu batınhu ya men la ilahe illahu salla ala Muhammed denir ve teravihe başlanır. Ramazan-ı Şerif'in 15'inden sonra merhaba yerine elveda denir. E, Teravih aralarında okunan, yani dört rekatın sonunda Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammedin bir adedi külli daim ve devaim ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kifira Başka salavat-ı şerifeler de var, başka şeyler de okunabiliyor. Teravih namazı tamamlattıktan sonra da Ya hannan, ya mennan, ya deyyan, ya birhan, ya zel fadli vel ihsan ner affe vel gufran ve cealna min otegai şehri namazan bi hürmetil Kur'an bu da okunabiliyor. Ki e, şeyde hani daha önce de bahsetmiştik zaman zaman mesela bu ekranda da veriliyor namaz kitabından bölümler diye. E, Hakikat kitabı yayınladı o namaz kitabında bu dualar var. Eğer arz edenler varsa Saadet-i Veli kitabında aynı şekilde var. Oradan bizzat aynı şekilde yüzünden de okuyabilir mi? Evet okuyabilir efendim. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz bugün de Osman Ünlü hocamız teravih namazıyla ilgili bize bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine beraber olacağız başka bir konuyla. Şimdilik hoşçakalınız sevgili peygamberimiz buyuruyorlar ki, Farz namaz sonraki namaza kadar, Cuma sonraki Cuma'ya kadar, Ramazan ayı sonraki Ramazan'a kadar olan günahlara kefaret olur. Ramazan orucu farz, teravih sünnettir. Bu ayda oruç tutup gecelerini de ibadetle geçirenin günahları affolur. Evca ve Emraza acılara ve hastalıklara sabredeler ve Hak Subhanehu'nun kereminden afiyeti talep edeler ve mahlukattan hiç kimseyi vasıta görmeyeler. Hepsini ve vasıtaları Hak Subhanehu ve Teala'dan bileler ve onun defini dahi ondan talep edeler ki onun takdiri olmadıkça kimse kimseye zarar eylemeye kadir değildir ve onun iradeti olmadıkça hiç kimse def zarar eylemeye kadir olamaz. İşte tariki ubudiyet budur. İşte kulluk budur. Buşra lana nilnel Shura. あ。<music> بشرى لنا نل المنى زال العنى وفى الهنا يا طيبه ماذا نقول وفيك قد حل الرسول يا طيبه ماذا نقول وفيك قد حل الرسول وكلنا نرجو الوصول لمحمد النبينا بشرى لنا Bye. هذا شاهد ودليل أما الدليل أما الدليل أما الدليل, أما الدليل فَأَمَّا الدَّلِيلُ إِذَا ذَكَرْتُ مُحَمَّداً Orucu bozan şeyler. Ramazan ayında oruçlu olduğunu bildiği halde ve fecr ağarmadan evvel niyet etmiş iken faydalı bir şey yemekle, içmekle yani gıda veya deva olarak yenilmesi adet olan veya zevk ve keyif veren bir şeyi ağızdan mideye sokmakla veya cima yapmak ve yapılmakla oruç bozulur ve kaza ve kefaret lazım olur. Bu tarife göre sigara içmek orucu bozar. Hem kaza hem kefaret lazım olur. Çünkü dumandaki katı ve sıvı zerreler tükrük ile mideye giderler. Hacamat, gıybet gibi orucu bozmadığı iyi bilinen şeyden sonra oruç bozuldu sanarak bile bile yese, orucu bozularak kaza ve kefaret lazım olur. Ramazanda fecirden evvel niyet etmeyen kimse dahveden önce oruç bozacak bir şey yaparsa iki imama göre hem kaza hem de kefaret lazım olur. Çünkü niyet ederek oruç tutmak imkanı mevcud iken bu imkanı kaçırmıştır. İmam-ı Azam'a göre ise, Yalnız kaza lazım olur. Koldan, bacaktan, her yerden deri altına, adeleye iğne ile yapılan aşı, ilaç enjeksiyonlarının başta ve gövdedeki yaraya konulan ilacın sıvı olsun, katı olsun, beyne ve hazım yoluna gittiği bilinirse oruç bozulur. Eshab-ı kiram aleyhimür redvan. Allahü Teala'nın arslanı sevgili Peygamberimizin dördüncü halifesi Hazreti Ali, radıyallahu anh. İlk Müslüman çocuk büyük yardımcı. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki. Eshabımın hiçbirine dil uzatmayın. Onlara dil uzatan Allah'a dil uzatmış olur.'' Ali dünyada da ahirette de benim kardeşimdir. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın çocukluğunu anlatacağız bu bölümümüzde kifayetsiz cümlelerle. Şanı pek yüce olan bu büyük sahabinin üstün vasıfları saymakla bitmez. Birkaçını burada zikretmekle bereketlendikten sonra çocukluğunu ve küçük yaşına rağmen nasıl Efendimiz Aleyhisselam'a destek olduğunu anlatacağız. Hazreti Ali, kerramallahu veçe, alemlerin efendisi, sevgili peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, Nuh aleyhisselamın gemisi gibidir. Binen kurtulur, binmeyen helak olur buyurdukları Ehli Beyt'in birincisi, Resulullah'ın dördüncü halifesi ve damadı, cennetle müjdelenen on kişinin dördüncüsü, ilk Müslüman olanların üçüncüsüdür. Ebu Talip, Hazret Ali, radıyallahu anh'ın babası, Efendimiz aleyhisselamın amcasıdır. Efendimiz aleyhisselamı koruyan, kollayan, dedesi Abdülmuttalip, vefatına yakın sevgililer sevgilisini ona emanet eder. İşte Efendimiz aleyhisselam Ebu Talib'in himayesine girince henüz beş yaşında olan Hazreti Ali ile beraber olurlar. Bu artık Resulullah Efendimizle Hazreti Ali'nin hiç bitmeyecek olan beraberliklerinin başlamasıdır. Hazreti Ali bu küçük yaşından itibaren kimselere nasip olmayan bir şekilde alemlerin efendisinin her zaman yanında olur onun nazarlarının dile gelmez, anlatılmaz, anlaşılmaz bereketleri altında büyür. Onun sonsuz bir derya olan ilminin ve en güzel ahlak sahibi diye Allahü Teala'nın met ettiği efendimizin ahlakıyla ahlaklanır, onun varisi olur. Lezzeti ve üstünlüğü anlatılmayan bu beraberlikle geçer yıllar. Hazreti Ali daha on yaşına gelmiştir. Ancak onda ne on yaşın çocukluk halleri, ne de duruşu, ne de bakışı vardır. Bir akıl, bir heybet, bir cesaret vardır ki kendisinde görenler mest olur, hayran kalır. Hazreti Ali bir gün Efendimiz'i namaz kılarken görür ve ona merakla sorarlar, bu yaptığınız nedir diye. Efendimiz aleyhisselam nübüvvet nuruyla bakarlar Ali'ye, Sonra seslerin en güzeli kulaklarından gönlüne iner Hazreti Ali'nin. Ya Ali, bu Allahü Teala'nın dinidir. Seni dahi bu dine davet ederim. Allah birdir ve hiçbir ortağı yoktur. Hazreti Ali büyük bir olgunlukla babama danışayım der. Ve ertesi gün ismi çağlardan çağlara kulaklardan kulaklara, kitaplardan kitaplara geçecek olan Hazreti Ali, Efendimiz Aleyhisselam'ın önünde diz çöker ve inci taneleri gibi dizilen kelimelerle henüz on yaşında Müslüman olur. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. İşte Hazreti Ali'nin tüm zamanlara meydan okuyan on yaşındaki bu imanı, aklı yaşla tartan müflis münkirlerin iflası olarak geçer tarihlere. Efendimiz aleyhisselamın gizli davetiyle ve iki cihan saadetine yelken açan bahtiyarların sayısı da otuzu bulmuştur üç yılda. İşte bundan sonra Efendimiz aleyhisselamın kimleri önce İslamiyet'e davet edeceği konusunda nazil olan Şuara Suresi 214. ayetinde ilk emir şöyle olacaktır. Cenab-ı Hak mealen şöyle buyurur Kur'an-ı Azimüşşan'da Habibine. En yakın hısımlarını, akrabanı, Allahü Teala'nın emirlerini duyurma konusunda, öğretmek konusunda ikaz et. Onlara akıbetlerini bildir. Şeklinde emir buyurunca, Efendimiz aleyhisselam akrabasını toplar. Onları dini İslam'a davet ederler. Fakat Ebu Leheb olmadık hakaretler ve sözler sarf eder. Ebu Leheb'in kendisi gibi bütün akrabalarını da ebedi felakete davet eden bu alçakça sözleriyle oradakiler kalkar ve giderler. İşte burada da hakaretler ve tehditler savuran akrabanın arasında Efendimiz Aleyhisselam'ı hakkıyla savunan ve yanında olan yine Hazreti Ali radıyallahu anh'tır. Tövbe etmemek. Tövbe haram işledikten sonra pişman olup Allahü Teala'dan korkmak, bir daha yapmamaya azmetmek, karar vermektir. Tövbeden sonra günahı tekrar işleyenin tekrar tövbe etmesi sahih olur. Böylece çok kere tövbe etmesi sahih olur. Büyük günahın affolması için tövbe etmek şarttır. Beş vakit namaz ve cuma namazı, Ramazan-ı Şerif orucu, hac etmek, istiğfar etmek, büyük günah işlemekten sakınmak gibi ibadetler, küçük günahların affedilmesine sebep olur. Şartlarına uygun olarak tövbe edince, küfr ve günahlar, muhakkak affolunur. Günahtan sonra hemen tövbe etmek farzdır. Tövbeyi geciktirmek de bu günahı işlemekten daha büyük günahtır. Bu günah her gün bir misli artar. Bunun için de ayrıca tövbe etmek lazımdır. Bir günahın tövbesi yapılınca, bunun tövbesini geciktirme günahlarının hepsi affolur. Farzı yapmamanın tövbesi ancak kaza etmekle sahih olur her günahın affı için kalb ile tövbe etmek ve dil ile istiğfar etmek ve beden ile kaza etmek lazımdır. Yüz kere tesbih etmek, yani Subhanallah ve bihamdihi Subhanallahil azim demek ve sadaka vermek ve bir gün oruç tutmak çok iyi olur. Namazların kazalarını ödeyebilmek için her gün sabah namazından başka, dört vakit namazın sünnetlerini kılarken, ilk kazaya kalmış namazı kaza etmeyi de niyet etmelidir. Böylece her gün bir günlük namaz kazası ödenmiş olur. Hem de sünnet kılınmış olur. Günahlara bir kere tövbe etmekle bunların hepsinin affolacağı bildirilmiştir. Namaz tövbesinin sahih olması için terk edilmiş olan her namazın kaza edilmeleri lazımdır. Kazalarını kılarak tövbe etmeye başlayan, ömür boyunca yani kazaları bitirinceye kadar kazalarını kılmaya niyet etmiş demektir. Allahü Teala bu meyyitin bu niyetine göre bütün kazalarını affetmektedir. Bunun gibi istiğfar okumaya devam edenin bütün günahları ve kafirler imana gelince bütün geçmiş günahları affolacak ve iman etmeyenlere, Cehennemde ebedi azap yapılacaktır.